8. Deva Ey ahiretini düşünen hasta! Hastalık sabun gibi günahların kirlerini yıkar, temizler. Hastalıklar kefaret zunub, günahlara kefaret olduğu hadis sahiyle ile sabittir. Hem hadiste vardır ki ermiş ağacı silkmekle nasıl meyveleri düşer, imanlı bir hastanın titremesi de öyle günahları silker. Günahlar hayat ebediyede, ebedi hayatta daimi hastalıklardır. Bu hayat dünyeviyede, dünya hayatında dahi kalp, vicdan, ruh için manevi hastalıklardır. Sen eğer sabredip şak, şikayet etmezsen şu muvakkat geçici bir hastalık ile daimi pek çok hastalıklardan kurtuluyorsun. Eğer günahları düşünmüyorsan yahut ahireti bilmiyorsan veya Allah'ı tanımıyorsan sen de öyle dehşetli bir hastalık var ki milyon defa sendeki bu küçük hastalıktan daha büyüktür. Ondan feryat et. Çünkü bütün dünyanın mevcudatıyla kalbin, ruhun ve nefsin alakadardır. Mütemadiyen firak ve zeval ile o, o, o alakalar kesilip sende hadsiz yaralar açılır. Vahusuz özellikle ahireti bilmediğin için ölümü idamı ebedi tahayyül ettiğinden, hayal ettiğinden adeta güya yara bere içinde Dünya kadar hastalıklı bir vücudum var. İşte en evvel hadsiz yaralı ve hastalıklı bu büyük manevi vücudun hadsiz hastalıklarına kati ilaç ve kati şifa verici bir tiryak merham olan, merham olan iman ilacını aramak ve itikadını düzeltmek gerektir ki o ilacı bulmakta en kısa yol bu maddi hastalığın yıttığı gaflet perdesinin altında sana gösterdiği aczim ve zaafın penceresiyle bir Kadir Zülcelal'in kudretini ve rahmetini tanımaktır. Evet. Allah'ı tanımayanın dünya dolusu bela başında vardır. Allah'ı tanıyanın dünyası nurla ve manevi sürürle doludur. Derecesine göre iman kuvvetiyle hisseder. Bu imandan gelen manevi sürür ve sevinç ve şifa ve lezzet altında cüzi maddi hastalıkların elemi erir ezel, ezilir.